Bu arada bizim takımdakiler tıfıl mı bilmiyorum ama ikisi tıfıl gibi duruyor ama unicorn set adam yok. İkisi de mükemmel taklacı arkadaşlar. Bakalım. Abi baksana benimki deve gibi kaldı ya yanlarında. Şuraya bakar mısın? Abi diğerleri herhalde hayalet kurt olup saklanıyor. Bakalım neredesiniz abi? Onu da yakalamışlar. Diğer çocuk nerede onu bulamıyoruz tabii ki de. Başka yerde oynuyor. Bak elli tane zibilyon tane kamp var. Neden buraya gelip adamların oyununu bozuyorsun? Bak bir kit almış geliyor buraya. Abi bir sürü kamp var abi. Burada adamların oyununu bozmayın abi. Sniper'dan tekli neden alırsın ki abi? Sniper oynamıyorsan git tekli versus tekli kur. Üf abi nasıl nasıl öldürdüm lan, adam uçuyor. Üf. Aa vallahi coştuk ha. Hadi kardeşim. Gel bir zoomsuza derken öldürdük. Bir kişi kaldı zaten. Çok güzel arkadaşlar. Y'ye basalım hemen arkadaşlar. Tekli yok diyelim. Tekli yok. Bomba yok. Merhaba arkadaşlar. V X T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizin kurduğunuz odalarda video çekeceğim ve Kutup Yıldızı kampındayız arkadaşlar. Söylediğim gibi eskiye dönüş, eski sisteme dönüş yaptık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi e, gene de doldurmuşsunuz yani normal şekilde. Tabii ki nerede çokluk orada bokluk demişler. E, her neyse arkadaşlar biz buralara geçelim. V X düz P V on bir yapmış, kurt versus kurt. İlk kurt versus kurt oynayalım o zaman. on bir yazalım hemen. Bu arada dövmelerim falan var mı bilmiyorum. Hemen aha Biakse abi. Biakse kankalarımız her yerde. Biakse kankalarımıza buradan selam söyleyelim. İlk konseptimiz varmış arkadaşlar. Hızlı şekilde takalım dövmelerimizi. Vampir pençemiz var. Karakterlere bakalım. Raşit Neo mu Pedro Diriliş mi? Ee, Diriliş karakteriyle oynayalım. Sonra da e, diğer şeyleri de geliriz arkadaşlar. Diğer karakterlere de güçe bakalım. Bu arada bu telefonun mesaj sesini ben neden hep böyle kısmışım ama bu sefer de titreşimde her neyse. Yapacak bir şey yok. Ee, bakalım şöyle. Nereden alıyorduk ya? Kurt görünüşü X iki. Daha doğrusu X iki değil de X bir de olur arkadaşlar. Güce gelelim hemen şuradan. Satın al diyelim. Çünkü e, bu işinize yarıyor arkadaşlar. Ne, ne yarayacak diyeceksiniz. Bunun X ikisini aldığınız zaman ya da bir nokta yedisini e, etrafınızı daha rahat görebiliyorsunuz. Başlattı arkadaşınız hızlı şekilde. Gördüğünüz gibi düz odası kurmuş, takla odası kurmuş yani. Burada herkes birbirine taklayla dalabilir. Kimse kimsenin odasını bozmadan isteyen trickshot, isteyen sniper, isteyen düz, isteyen kurt avı rahatça oynayabilir arkadaşlar. Bu arada bizim takımdakiler tıfıl mı bilmiyorum ama ikisi tıfıl gibi duruyor ama unicorn set adam yok. İkisi de mükemmel taklacı arkadaşlar. Bakalım. Abi baksana benimki deve gibi kaldı ya yanlarında. Şuraya bakar mısın?
Adamlar tam bir taklacı. Şuradan gidelim hemen. Hızlı şekilde atlayalım. A F K vurma keyif. İşte tıfıl. Aranan tıfıl bulundu. Diğer adamları görebiliyor. Aha Viaxe. Adamın ismi tam da öyle. Ama bak. Diriliş karakterinin artı özelliği hani sizi kolay şekilde don-, donduramıyorlar. Hani bu yüzden daha seri gidebiliyorsunuz. Tabii ki ben özel karakter olarak da Raşit Noe'yu seviyorum. Söylediğim gibi ilerleyen videolarda hani haftada bir ya da iki videomu sizin kurmuş olduğunuz odalarda çekebilirim. Bu arada canım bile inmedi arkadaşlar. R'ye basalım hemen. üçe üç kurmuşlar. Diğer adamlar nerede bulamıyorum. A F K var orada bir tane. Ben A F K'ye direkt girişeceğim. A F K vurma keyif. Şuradan yukarı çıkalım hemen, R'ye basalım. Abi havada ona koyabilseydim çok güzel olurdu. Oğlum nereye kaçıyorsun? Nereye kadar gideceksin? Abi vampir pençemiz de var ki canımızı çok zor indirdiler diye tahmin ediyorum. Şuradan yukarı çıkalım hemen. Tabii ben A F K'ye girişmek için sürekli onların basede duruyorum arkadaşlar. Allah diriliş karakterleri bir çocuk, bir çocuk geldi ama o da pıydı hemen. R'ye bas ve girişken. Girişken kurt. Diriliş kurtun adını değiş, girişken kurt yapalım. Viaxe Candır yazan kardeşlerimize buradan selam söyleyelim. The Order Akse'ye arkadaşlar. R'ye basıyoruz. Gel gel. Uf, adam çok seri geldi lan ama. iki yüz kırk beş canımı bıraktı abi. dokuzlu koma aslında sekiz, sekiz de dokuz, bir, bir kişi demek ki benim kilimi almış. Şuradan çıkalım hemen, R'ye basalım. kırk puanlı oyun. Bir, bir oyunda başka odada atabiliriz arkadaşlar. Çünkü bizim takım acayip seri doluyor arkadaşlar. Abi kaçırmıyorlar ki, şuraya baksana, hepsi acayip taklacı. Abi biz, bizim takımda ölen yok lan. Vallahi bizim adamlar acayip taklacı. The Order Axe. Bu arada aha bir Axe hiç oynamıyor abi. Adam tıfılla girmiş. A F K, A F K kalmış herhalde. Adamın şansı artık, yapacak bir şey yok. Şuradan gidelim. on birli combo yaptık arkadaşlar. Şu anda R'ye basalım ama. Hızlı şekilde bitirebilirsek birkaç tane daha odaya girebilirim. Diğer arkadaş sanırım çıktı. Abi şuraya baksana, bizim adamlar haşet ediyor ya bunları. üç yüz can oldu. Bu arada diriliş dövme, daha doğrusu vampir pençesi olduğu için canımız da çoğalıyor arkadaşlar. Vallahi adam bize dalmıyor bile, kaçıyor. İnsan S G dövmesi takmış. Sanırım hazırlıksız girmişler odaya. on dört sıfır. Buraya basalım hemen. Candır yazan kardeşlerimize tekrar buradan selam söyleyeyim. Abi özlemişim ya gerçekten.
Diriliş diriltmiyor abi. Diriliş karakteri adamla diriltmiyor bile. otuz bire üç şu anda arkadaşlar. Sadece bir kişi ölmüş bizim takımdan. Yok, aynı adam iki kere ölmüş. Şuradan gidelim ama hepsi de taklacı. O çocuk nasıl ölmüş bilmiyorum. Abi diğerleri herhalde hayalet kurt olup saklanıyor. Bakalım neredesiniz abi? Onu da yakalamışlar. Diğer çocuk nerede onu bulamıyoruz tabii ki de. Bak adam F artı T'ye bastı. Bak hayalet alıp saklanmaya çalışıyor. Abi çok bizim takım da tam taklacı tim çıktı. Ben kırmızı takımda olsaydım biterdik herhalde. Oğlum niye saklanıyorsun bak gel. Hadi dondur hadi gel dal. Öldürebiliyorsan gel. Vallahi yakaladım abi. Gel lan buraya gel gel. Oğlum nereye kadar kaçabileceksin bak. O kadar kaçtın, uğraştırıyorsun bizi. Artık adam oyundan çıktı. Daha doğrusu izleyiciden biri çıkmış arkadaşlar. İzleyiciden birisi çıkmış. iki yüz doksan altı canım var arkadaşlar. R'ye basalım hemen. Ne oldu? Abi on dokuza sıfır gittik arkadaşlar. Skorumuz güzel. kırk kere öldürmüşüz. üç kere bizim takımdan aynı adam ölmüş. Ege Reis adlı arkadaşımız. Hemen odadan çıkıp başka odaya gidelim. Evet arkadaşlar, en son Trickshot odasında oynayabiliriz. Şöyle bakalım başka oda var mı? Bu kurt versus kurt. Sniper boşalmış arkadaşlar. Bu arada odalar da dolu dolu arkadaşlar. Full. Umarım fazla şey olmadan devam ederiz. Şöyle bir Stut P T takayım. Abi neden Stut P T'yi ben sürekli şey yapıyorum ya? Hani böyle bir günlük iki günlük alıyorum. Alma değil, daha doğrusu hediyeden kullanıyordum arkadaşlar. Şöyle yine bir günlük. Abi bak alışkanlık olmuş. Şöyle hemen Stut P T'mizi yükseltelim. Biliyorsunuz sadece ben ses ve delme gücünü yükseltiyorum arkadaşlar. Diğerlerine gerek duymuyorum. Çünkü görüntüsünü bozuyor. Yani X iki yakınlaştırma falan olduğu zaman görüntü acayip bozuluyor. O yüzden fazla detaya girmek istemiyorum silah geliştirme konusunda arkadaşlar. Ama söylediğim gibi sniper konusunda en sevdiğim birinci silah hani düzde e, Stud P T, ardından Zaitsev geliyor. Tabi Trickshot'ta da Zaitsev vazgeçilmezimiz. Beyler bozmayın diyelim. Abi sniper'da sniper sniper oynayayım. Bak adam tekli oluyor şimdi beni deli ediyor ya. Bak kardeşim neden tekli oluyorsun? Bak adam beni tekliyle tarıyor ya. Bak böyle adamları bu kampta istemiyorum abi. Git başka yerde oyna ya. Bak elli tane zibilyon tane kamp var. Neden buraya gelip adamların oyununu bozuyorsun? Bak bir kit almış geliyor buraya. Abi bir sürü kamp var abi. Burada adamların oyununu bozmayın abi. Candır yazan kardeşlerimize selam söyleyelim ama lütfen gelip sniper'dan tekli neden alırsın ki abi? Sniper oynamıyorsan git tekli versus tekli kur. Odanı kur, orada tekli at. Tekli yasak.
Bomba yok. Sadece sniper. Arkadaşlar söylediğim gibi hani bu, bu tip adamları görünce ben deli oluyorum. Bu tip adamları burada istemiyoruz arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum sizden. Hani bir sürü kamp var abi. Zibilyon tane kamp var. Gidin oraya istediğiniz silahı alın ama şurada adam sniper modu kurmuş. Abi bak. Abi bak bu tünele girdiğim zaman ölüyorum. O zaman delileniyorum işte ya. Abi lütfen reste koçum benim. Adamım reste adamsın. Bak bıçak atıyor. Helal lan adamın dibisin lan. Üf abi nasıl nasıl öldürdüm lan, adam uçuyor. Üf. Aa vallahi coştuk ha. Hadi kardeşim. Gel bir zoomsuza derken öldürdük. Bir kişi kaldı zaten. Çok güzel arkadaşlar. Y'ye basalım hemen arkadaşlar. Tekli yok diyelim. Tekli yok. Bomba yok. Tabi arkadaşlar bu gibi arkadaşlar sürekli diyoruz ama e, hani bu zamanla olacak bir şey. Hani artık ne bileyim böyle E T S R, E T S R yok mesela. E T S R yok diyoruz ama bir türlü alıyorlar arkadaşlar. Abi şu oyunu bozmadan düzgünce oynasalar gerçekten çok güzel bir oyun olabilir ama tabii ki e, arkadaşları dinletemiyoruz ama e, düzgün odalarda var. Hani böyle arada bir bozanlar oluyor. Şuradan gidelim hemen. Abi bugün biraz seriyiz. Zoomsuz girmedi. Abi bak bıçak doluyor bak. Tıfıl bıçak doluyor. Adamda hiçbir şey yok. Kardeşim neden bıçak doluyorsun? Bak işte Eko, Eko abi. İki oldu bak. Neden bıçak? Abi bak sinirlendim bak şimdi. Bu şekilde kesinlikle olmaz arkadaşlar. Bomba yok. Bıçak yok. Tekli yok. Sadece sniper modunda sniper var arkadaşlar. Oğlum beni besleyen var ya, bu, bu çocuk adam ya. Yemin ediyorum bak adam ölümüne beni besliyor. İşte istediğim şey bu arkadaşlar. Lan gidelim hemen, başka adam var mı burada? Of ne güzel gülüyorsun ya. Bu, bu şekilde gelen adamlara bayılıyorum ya. Bak işte o Eko abi nasıl vuruyorsun oğlum sen beni ya? Adam direkt küt diye geldi kafa attı oğlum yuh. Bakalım diğer adamlar nerede? Al işte uf. Lan nasıl bir trick shot kaçtı ya. Yok böyle bir şey abi. Kafa gelseydi on numara olurdu. Yazalım tekrar. Bomba yok. Bıçak yok. Tekli yok. Sadece sniper. Cansınız. Tabi diğer arkadaşlar hani arada illaki bir çürük yumurta olacak ama onları da biz düzelteceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş yani. Alıştıra alıştıra e, artık hani odaları bozmadan bu şekilde olursa gerçekten güzel bir oyun olur. Hani hem siz zevk alırsınız hem de karşı takımdaki rakip oyuncular da zevk alır. Yani siz oyundan zevk alırsanız Almak istiyorsanız bozmamanız lazım arkadaşlar. Hani ne bileyim odayı olsun, şeyi olsun. Eko abi git abi, Eko abi benim yanıma da yaklaşma bile yani. Şuradan çıkalım ama ne oluyor lan, bilgisayarım çöküyor. Vallahi bilgisayar çöküyor lan. Oha. on F P S'e düştü lan, ne oluyor? Abi bir an on F P S'e falan düştü yani. Bu arada adamları seri seri gömdük, onu da söyleyeyim. dokuz kazanma son el. Bizim takım alacakmış gibi gözüküyor. Hızlı şekilde gidelim. Abi odalarda full doluyor yani. V X odalarına bakıyorum. Şifrede o odaların hepsine duruyor. Girmek zorla, zor, yani girmekte zorluk çektim açıkçası. Al işte abi bak, lag mısın nesin bilmiyorum ama nasıl oldum helal olsun diyelim yani. Düzgün şekilde vuran adam bak tekli alıyor, bıçak alıyor. Ben, ben bu çocuğu Lars. Abi bak bu çocuk tekli mekli alıyor, beni deli ediyor işte abi. Bak bu çocuk, bu tipleri istemiyoruz abi bu kampta. Öf, çok güzel koyduk. dokuz kazanma bitti arkadaşlar. Başka bir A, Lars bak, Lars yirmi beş attı arkadaş. Lütfen bir daha Kutup Yıldızı kampına girme. Beni deli etme abi. Daha doğrusu ben bir daha bu çocuğu bir odada gördüğüm zaman direkt videoyu kapatacağım abi. Tabi ismini hatırlayabilirsem. Şöyle bir oda daha gördük. Hemen girelim. Bu düz bir oda. Burada yani düz odalarda istediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle çok daha güzel bir oyun olur. Çok daha iyi sarar, emin olun arkadaşlar. Abu Dhabi ne alakası? Sanırım M dört A bir Türkiye bitmiş arkadaşlar. Gidelim hemen şöyle. Geliyorum abi, bekle. Sağlı sollu girişiyoruz. Güm güm. Adam bize girişti ya. Dur bakalım, ultimate'imizi alalım. Tabi önce biraz canımızı yükseltmemiz gerek. Bir tıfıl gördüm sanki. Oha lan, ne yaptı lan öyle? Vallahi diriliş karakteri var adamda. Çok tehlikeli bir adam. Vallahi öldürdüm abi. Bas R'ye. Dur bakalım, Basıdan o adam şimdi çıkacak. Abi o adam benim de ama ya. Olmaz ki bak, otuz yirmi bıraktı adam ya. Bas R'ye abi. Çok güzel abi. Silahını da aldım. Ne var? H K Box. Biliyorsunuz ben H K M C falan hani böyle aşırı seven birisi değilim. Dikkatli pro. Sanırım bu silahtan hediye göndermişler bugün. Hızlı şekilde gidelim abi. Bir akseye ölmek keyif, bir akseye öldürmek keyif abi. Abi şuradan hızlı şekilde gidelim. Bit.
Abi adam çok fena taklacı. Bu diriliş karakterleri olanlar gerçekten aşırı taklacı oluyor. Zayt sevimizi alalım. Bir de kurtla vuruş yaparsak on numara olur. Ve yavaş yavaş videonun da sonuna geliriz arkadaşlar. Oha lan. O nasıl bir sesti lan? Abi sanırım diriliş karakteriydi. Dur bakalım. Trickshot denemesi yapalım arkadaşlar. Abi kurt olarak gelse var ya orada on numara olurdu ama. Şuradan gidelim hemen gel. Abi bu dirilişin avantajı çok gerçekten, çünkü don, donsanız bile hani bir süre sonra bir canlı abi öldüm direkt ya. Bir canlı abi, bir can. Şuradan Abu Dhabi'yi alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Umarım keyifli video olmuştur. Bugün size özel bir videoydu arkadaşlar. Sizin odalarınızda oynadım. Diriliş karakterleriyle adamları diriltmedim bile arkadaşlar. O derece. Şöyle son bir kez bir tıfıl öldürelim. Başka tıfıl var mı abi? Abi bir türlü çıkamıyorum yani oyundan. Böyle olunca zevk alıyorum gerçekten. Ne güzel abi. Kimse kimseye fazla küfür etmiyor, şey yapmıyor. Ne güzel düzgünce oyunumuzu oynuyoruz yani. Ne, hani hiç hileciye de rastlamadım. Ee, güzel bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Hani serbest takılmada bir türlü odayı başlatmıyorlar, bilmem neyi falan filan. Çok güzel öldürdük. Beşli combo diriliş karakteriyle adamları diri-, diriltmiyoruz abi yani. Bildiğin dirilt-, diriltmiyoruz. <laughs> Bir takla şuna. Abi bak ben, ben canını azaltıyorum, başkası öldürüyor ama olmaz ki. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.